Bir şey vardı. Adam geldi.
Sağdan köprünün oradan geliyor.
Bende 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 bende. Aldım.
Sana verdim infoyu.
Ne?
Var mı selfin?
Var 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 var. Devam et. Çok iyisin. Sağ. Mehmet sağ. Arka gelmiş. Geldiğimiz. Bak köprü altı.
Oo, oo, oo.
Be. Arka taraf sol. Harika.
Adam.
Gelen var. Dikkat et.
Aşağıda.
Birini aldım.
Geldi geldi geldi.
Canı yok, canı yok.
Öldü.
Harika Memo. Arkanda lan Mehmet. Hadi be. Harika, harika. Ne lan?
Hadi abi. Oh. O pingim 47. Ne kadar doğrudur bilmem.
Aynısı bende de var. Ama sanki 80'le oynuyoruz. Ya bir dur. Ben bir vurayım ondan sonra baba. Ben bir vurayım önce.
Kanka önün dolu, önün dolu.
Ondan sonra. Gördüm, gördüm. Bitirdim birini. Arkada adam var, canı yok. Düştü.
Ah. Nasıl oldu bu amına koyayım? Hayret.
Burada birileri var lan. Ayak sesi geliyordu.
Bak. Bize gelen adam Terminator.
Ne oluyor lan?
AFK.
Helal olsun.
Burada. Ay. Senin sesini duydum. Zazaza.
<laughs> Para var. Bıraktım.
Geldim.
Bakayım.
200 eksik.
Adam geldi.
Nerede?
Yanında.
Parayı bana sal. Parayı sal.
Adam var, adam var, adam var.
Canı yok.
Al parayı. Yukarıda lan beyaz yedi. Ananı sikeyim, düşüremedik adamı. İsrail lan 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 adam bakıyor, sniper bakıyor.
Nereden bakıyordu?
Arkada zipte, arka zipten.
Adam var.
Gel yanıma. Öldü o.
Oo, sniper en ön.
Bekle. Kırdım. Çık, soldan geliyor. Bak.
Arka. Burada. Aa, nerede bu? Aa, bizim adam.
Aşağıda.
Gittim.
Harika.
Tamam. Çatıya indi.
Havada. Arka taraf sol. Harika. Sol.
Sol derken neresi abi?
Burada arka binanın solu.
Çatı mı?
Burası, şuralar. Hayır. Amına koyayım, yetişemedim ki. Kulübe indi.
Sana yakın galiba.
Evet, tam bak burada. Kırık.
Pink. Yeşil mi?
Evet evet, burada.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Ah,
Çatı geldi.
gördüm.
Oğlum yanında adam var lan AFK. Niye görmedin onu?
Görmedim.
Ha, AFK duruyor duruyor.
Bu arada yoktu kanka.
Allah Allah.
At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Duruyordu lan orada.
Ya görmedim. Benden sonra gelmiştir belki.
Olabilir. Yukarıda bir fight var.
Çıktım. Kanka burada bir yerde adam var ya.
Burada galiba. Bak bak bak. Kırık. Düştü bir. İki düşük.
Ne oluyor abi, ne oluyor? Aşağıda arkadaş ha. Haberin çocuklar.
Go.
Çık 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 çık. Harika.
Var devamı yukarıda. Havada. Diğer tarafa indi. Sen mi attın onu?
Evet evet.
Burada bir yerde adam var kanka.
Aşağıda geziyor. Aşağıda geziyor. Kırık o. Düştü.
Hoppa.
Çok iyi be.
Arkadaşları orada. Bu ekibin arkadaşları orada. Ama burada adam var Enes ya.
Vallahi bir yerde geziyor kanka.
Enemy nearby diyor. Aha.
Harikasın.
Şurada nasıl? Şurada ne arıyor olabilirsin ki?
Şey mi? Renkli karakter mi?
Hayır. Aa, bu da burada. Oğlum bot lan bunlar. Bot mu? Yok, değil.
Kanka bunlar AFK işte.
AFK'lar. Yeşil doluydu. Aa, şu işe yarar.
Önümde burada.
Aa, gördüm.
Gösterirse ölecek. Kırık. Öldü.
Helal.
Gördüm onu. Kırık. İki kişi.
Yok, vuramıyorum.
Kırık. Beyaz. Kaya arkası. Geliyor. Sikeyim ya. Vuramam hiçbir yere.
Bizim adamı coverlıyorum. Dur, drone çıkaracağım.
Çıkar abi. Geliyorlar. Burada.
O adam gitmiş yanlarında direkt.
Yeşile baksana be.
Kırık. Yürü, gidiyorum ben. Şu an görüyoruz.
Vuruyoruz da bir boka yaramıyor ki.
Bir düşük. Bir düşük abi.
Dikkat et. Dikkat et. Cluster attım.
Güzel.
Elemanı kaldıracağım. Beni koru. Kaldırdım elemanı.
Tamam.
Abi şuradan.
O kim lan?
Kanki UAV basacağım.
Nasıl abi? Oğlum bendeki para şaka mı?
Evet ben de harcadım biraz. 4000 bıraktım. Bunlar geri çıkmış. Yol geldi. Şurada. Alır.
Hemen alır inşallah onu. Ulan aynı şeyleri düşünmemiz amına koyayım.
Alamadı.
Geldi. Kırık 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 kırık. İpne. Öldü bizimki.
Oğlum bu. Şurada. Hadi bak.
Görmüyorum. Soluna dikkat et.
Allah'ım tek.
Soluna dikkat et. Kırık. Geldi sol.
Nere?
Sol geldi. Bizim adamın öldürdüğü yer. Bak bakıyor. Kırık. Şurası yeşil.
Adamı çekmeye çalışacağım Enes.
Çek abi sen. Çek, koruyorum ben. Çek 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 çek. Anasını sikip devam et. Devam et. Hiç gelme. Hiç gelme.
Var mı sersin?
Var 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 var. Devam et. Çok iyisin.
Airstrike attım.
Sniper kesiyor. Dikkat et.
Öldü.
Sol taraf sniper kesiyor.
Şurada.
Şurası evet.
Sıkıntı.
Kırık. Beyaz yedi benden.
Alan geliyor. Alan geliyor. Dikkatli oyna.
Gördüm. Kırık. Sıçtım ağzına.
7.
Düşmesi lazım onun, düştü. Sağ. Mehmet sağ. Arka gelmiş. Geldiğimiz. Bak köprü altı.
Oo.
Oh be.
Oo. Oo.
Mehmet burada. Sakın bırakma. Göreceğim ben. Çok iyi. Tam kayada.
Enes 3'e tek tek kaldı. Tek kaldı.
Hadi baba. Hadi siktir git amına koyayım.
Of.
Çok
Yüzünüzden ya. Siktir git lan. Sen siktir git lan. Siktir git lan, sen siktir git. Siz siktirin gidin lan, ne diyorsunuz, adamın acısı var burada.
güzel oyun be.
Güzeldi abi.